Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün size pudra şekerli kurabiye yapacağım. Malzemelerimiz: bir çay bardağı zeytinyağı, iki yumurta, vanilya, kabartma tozu, iki yüz elli gram pudra şekeri, bir sanaya margarin, alabildiği kadar un. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekledim. Margarinle unu karıştırıyorum. Margarini oda sıcaklığında olması daha iyi. Margarinle unu birleştirdik. Şimdi kıvam bu şekilde olacak. Pudra şekerin içine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. Ve iki yumurta ilave ediyoruz. Ve bunları iyice karıştırıyoruz. Karışımımız birbirini buldu. Güzel bir kıvam oluştu. Bunun üstüne ilave ediyoruz karışımımızı. Pudra şekeri, zeytinyağı ve yumurtayı. Yoğurma işlemimize başlayabiliriz. Çok lezzetli bir kurabiye oluşacak. Biraz daha unumuzu ilave edeceğiz. Biraz daha un ilave edelim. Kıvamı kendine geliyor. Çok güzel oluyor. Güzel bir kurabiye hamuru elde ediyoruz. Hamurumuz oldu. Yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Üstünü kapatalım havlumuzla. Tamam. Havlumuzu alalım. Şimdi hamurumuzu alıp yuvarlayabiliriz.
Çok güzel görünüyorlar. Bitti. yüz seksen derece fırına atacağız. Yarım saat bir şey. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi sunuma hazırlayacağım. Sunumum hazır. Çok güzel oldu. Çok güzel görünüyorlar. Size gösterebilirim. Daha sıcak. Çok lezzetli bir kurabiye. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.